Almanya'da fabrikada çalışan Bayram, işten izin alarak Türkiye'ye, memleketi Ballıhisar'a doğru yola çıkmıştır. Bayram, bal rengi olarak betimlediği Mercedes'iyle sınır kapısından Türkiye'ye girer. Dalga geçilen, ezilen, kimseden saygı görmeyen bir çocuk olarak büyüyen Bayram'ın tek hayali, yıllardır biriktirdiği tüm parayı harcayarak satın aldığı Mercedes'iyle Ballıhisar'a girmek, oradaki insanlara karşı manevi bir zafer kazanmaktır. Aynı zamanda uzun süredir kendisiyle evlenmek isteyen Kezban ile buluşmayı planlar, ancak Kezban'ın evlenmiş olduğuna dair söylentilerin de bilincindedir. Ancak Bayram'ın yolculuğu hiç de hayal ettiği gibi gitmez. Balkız olarak adlandırdığı Mercedes'ine karşı büyük bir tutkusu olan, birkaç metrede bir durup arabasının tozunu alan Bayram, arabasıyla ilgili üst üste sorunlar yaşar. Kimsenin göremediği ufak bir göçük ile başlayan problemler, arabanın Mercedes yıldızının düşmesi ve stop lambasının kırılması ile ciddileşmeye başlar. Yalova'da arabalı vapurdan indikten sonra ise Mercedes'in susturucusu delinir ve camı çatlar. Romanda Bayram'ın geçmişi ve hayatı hakkında düşünceleri ve bu yolculuk aynı anda sunulur. Kazadan sonra Bayram, başına gelen tüm bu şeylerin İbrahim'in ahı olup olmadığını düşünür. Zira Bayram, Almanya'ya gitme fikrini gündeme getiren ve kendisini kardeşi gibi gören İbrahim'e bir kazık atmış, onun sağlık raporunda çürük gözükmesini sağlayarak yerini almış ve Almanya'ya bu şekilde gitmiştir. Bayram, bu düşüncelerle Kezban'la buluşma hayalleri ve hasarlı Mercedes'iyle Ballıhisar'a varır. Köye girmeden bir çeşmenin kenarında duran, burada kıyafetlerini değiştiren Bayram, burada genç bir çobanla konuşur. Çocuk ona Ballıhisar'da neredeyse kimsenin kalmadığını söyler ve İbrahim'in kendisine atılan kazığı anladıktan sonra yaptıklarını anlatır. Çocuk kendisinin kim olduğunu bilmese de Bayram İbrahim'e yaptığının tüm köy tarafından bilindiğini, bunu öğrenince kendisine küfürler savurarak bir başkasıyla evlenen Kezban dahil herkesin kendisinden nefret ettiğini anlar. Yolculuk sırasında kurduğu bütün hayalleri suya düşen Bayram, köyde de istediği sonuca ulaşamayacağını böylece anlamış olur. Ballıhisar'ın içinde kısa bir tur atıp geri döndükten sonra gelecekte ne yapacağını bilmeden köyden ayrılır.